Sevgili günün paydaşlarım, bugün kaleme aldığım, şöyle ağlayarak ezber tutmaya çalıştığım, defalarca her bir satırında yüreğime, gönlüme şöyle tane tane hece hece yazdığım bu şiirimi eğer müsaade ederseniz sizinle paylaşmak istiyorum. Anan baban bir sevdiğin gidince can gider. Anan baban bir sevdiğin gidince can gider. Sanki kıyamet kopar, gökten keskin taş kaya düşer. Aşılmazdan bildiğin karlı dağlar baş eğip diz çöker. Boy verir derin derin okyanuslar, bulutlarda balıklar yüzer. Depremle elenen toprak, depremle şöylesine elenen toprak, sanki güneşten kopma ateş topuna döner. Anan baban bir sevdiğin gidince can gider arkadaşlar. Anan baban bir sevdiğin gidince. Hasretlik düştü mü başına, saçların beyazdan pamuk eker. Sırtına alırken çekilmezden dertleri, Rabbine olan edebinden sabır eder. Gözünden akan yaşlar ahiret yolunda sana şöylesine cennete doğru yol çizer. Sevdiğinin kokusunu ise göğsüne, sevdiğinin kokusunu göğsüne ilmek ilmek nakış gibi işler. Anan baban bir sevdiğin gidince vallahi billahi can gider. Anan baban. Neyleyim her göçmen kuş vaktinde yuvadan göçer. Gözlerim yolda kaldı, yüreğim hasretlik çeker. Uzakta karanlıkta sessiz bir gölge duvara şöylesine bir resim çizer. Hayır ola, hayır ola bu gece vakti bu gözü yaşlı kapıdan kim geçer? Anan baban bir sevdiğin gidince vallahi de billahi can gider. Anan baban bir sevdiğin gidince can gider. Sevgili gönül paydaşlarım, bu şiirim annesini babasını bir sevdiğini kaybetmiş yüreği dağlarıma gelsin. Aşkla kalın, sevdayla kalın.